Türkiye İstatistik Kurumu Yaşam Memnuniyet Araştırması sonuçlarını açıkladı. Buna göre Kütahya Türkiye'nin en mutlu beşinci ili oldu. Bizler de Ekspres Haber olarak vatandaşlara Kütahya'da yaşamaktan memnun olup olmadıklarını sorduk. İşte cevapları.
Mutluyuz aynen. Biraz önce oğlumla gelirken onu konuşuyorduk. Doğma büyüme buralıyız. Kütahya'da yaşamasını seviyoruz. Ya mutlu kılan burada benim için özellikle olan her yerin ulaşılabilir olması. Mesela köyümüz yakın, yaşadığımız yere. Her tarafa istediğimiz zaman istediğimiz saatte gidebiliyoruz.
Köyümüz yakın. Her her şeyi yapabiliyoruz. Memleketimiz. O yüzden mutluyum.
Mutluyuz. Ee, küçük bir şehir. Memur şehri, öğrenci şehri. O yüzden e, büyük şehir olmadığı için de mutluyuz.
Değil.
Neden?
Geçim sıkıntısı ne olacak? Derdim de o. Geçim sıkıntı. Emekliyiz. Yetmiyor. Evimiz kira. Daha ne? Daha ne söyleyeyim ya?
Valla çok ideal bir sıralama olmuş. <laughs> Ben mutlu değilim.
Neden?
Ya ekonomisi çok kötü. Ee, en büyük şey bu yani. Yatırımlar yok. Ekonomisi çok kötü.
Ben mutluyum.
Neden?
<laughs> Ee, küçük şehir, ulaşım sıkıntısı yok. O yüzden mutluyum.
Balıkesirliyim. Yani Kütahya güzel bir memleket ama e, insanlar olarak bir değeri bilinmiyor sanki. Yani böyle e, nasıl diyeyim, değer verilmeyen bir şehir gibi. Yani yaşayanlar açısından, yani halka açısından değer verilmiyor gibi. Ondan dolayı küçük kalıyor biraz da.
Ee, mutluyum çünkü hani her yer belli bu uzaklıkta zaten gidebileceğimiz yerler de belli. Aşağı yukarı e, nasıl diyeyim, fiyatlar da bazı yerlere göre uygun. Bence kafi.
Mutluyum. Öğrenciyim. Öğrenci şehri aynı zamanda. Büyükşehir'den geliyorum buraya. Kendi halkları olsun, öğrenciye açık bir şehir. Herkese, öğrencilere tavsiye ederim.
Türkiye'nin en mutlu illeri açıklandı. Kütahya beşinci mutlu il.
Maşallah var.
Siz Kütahya'da yaşamaktan mutlu musunuz? Neden?
Mutluyuz, mutlu olmaz mıyız ya? Maşallah bizim Kütahya'mız her yerde de iyi. Ekonomi olsun, şey olsun iyi.
Mutluyuz zaten, mutlu olmamak elde mi zaten ama sıkıntılar da çok zaten devlet şey olarak.
Mutluyum. Sıkıntım yok yani. Her yer aynı güzel. Türkiye'nin her yeri güzel ya. Sıkıntım yok yani.
Küçük ve kompakt bir şehir. Daha ekonomik İstanbul'a oranla. İnsanları sıcakkanlı, yabancıyı yadırgamıyorlar. Bir sorunumuz yok yani. Gelirin iyi olduğu sürece Kütahya'da yaşanabilir yani.
Ben buranın yabancısıyım, o yüzden bir yorum yapamayacağım. Ama Kütahya'yı seviyorum yani, sık sık gelip gidiyorum abimden dolayı. O yüzden güzel bir şehir yani, yaşanabilir. Temiz, sessiz, sakin, güzel.
Kütahya'da yaşamaktan mutluyum, evet. Doğrudur. Ben Sivaslıyım ama Kütahya'da memnunuz. Ailecek, çocuk hepimiz mutluyuz. Küçük, şirin bir yer, ulaşımı kolay. Her şeye daha kolay bir şekilde yürüme mesafesinde gidebiliyorsun.
E, alışveriş e, daha kolay bir şekilde yapar, daha uygun bir şekilde yapabiliyorsun. Geçim şartları büyük şehirlere oranla e, daha iyi.
Sen mutlu musun Kütahya'da yaşamaktan?
Evet.
Neden mutlusun? Seni mutlu eden ne?
Arkadaşlarımla oynamak.
Mutluyuz, küçük bir şehir. Yaşam koşulları büyük şehirlere göre daha uygun. Ulaşım daha kolay. Ee, çok sıkıntı yok gibi. Fabrikalarımız falan yeterli olduğunu düşünüyorum.
Biz buraya e, gezmek, gezmek için geldik buraya. Yani gezdik, çok güzel, hoşuma gitti Kütahya benim. Tabii biraz gelişmemiş yalnız. Yani biraz gelişmesi istiyorum. Tamam, çarşı çok güzel, temiz ama çevre yerler birazcık e, bakımsız. Onun için yani belediye yani teşekkür ediyoruz gerçi de. Size çok teşekkür ederiz.
Hangi Yo, değilim ben.
Ne zaman?
Değilim. Pahalı, çok pahalı. Her şey pahalı. Pahalı. Ne aldıysam pahalı. Hep azar azar aldık.
Biraz pahalı.
iki yüz elli gram, iki yüz elli gram. Çünkü yetmiyor.
Ben mutlu değilim. Bir defa ulaşım sorunumuz var. En büyük sorun. Özellikle üniversite öğrencileri de vatandaşlar da rahatsız. En büyük sorunumuz ulaşım, trafik sorunumuz var. Ben mutlu olan insanlara soru sorarak anketin yapıldığına inanıyorum ve bu ankete inanmıyorum. Saygılar.